Gece yoldan geliyoruz. Araçlarımızı ben şehrin dışarısında oturmaya çalışıyorum ki gece geldiğimde aracımı çekip evimde istirahatımı yapıp ertesi gün yükümü boşaltayım. Ya da yüklediğim yükü yola çıkmak için saatimi, takografımı dinlendirip yola çıkmak için beklediğim zaman da polis, zabıta geliyor, ceza yazıyor. Ben özellikle şehrin dışında, burada dolmuş sıkıntısı çekmeme rağmen ben şehrin dışında oturmaya çalışıyorum ki aracımla gece geldiğim zaman zamanlı zamansız evime girip istirahatımı yapabileyim diye. Ama maalesef ya zabıta geliyor ceza yazıyor, ya geliyor polis ceza yazıyor. Şehir içi yasakmış. Şehir içi zaten şehir içi değil, çevre yolunun dibindeyim ben. Ya bunlar biraz Yanlış geliyor bana. Bu yani altında başka bir şeyler arıyor insan. Benim gibi çok mağdur olan var. Ha bugün depremde desteği kimden aldı? Tırcıdan. Her türlü zorluğunu üstlendi. Yardımlarını da götürdü. Paralı parasız her işini yaptı. İşine gelmeyince tırlar zarar veriyor. İşine gelince tırcı yok mu? Yani sistem bu. Yani belediye işte şikayetler var. Sadece sana değil çok kişiye yazdık. İyi yapmışsınız dedim. Yani mahkemeye versek de bir şey değişmeyecek. Çünkü ben araştırdım dedim. Yani vatandaş boşuna mağdur oluyor. Türkiye'nin birçok yükünü omuzlayan tırcı, yani ekonomi konusunda da çok büyük desteği olan gene tırcı ama en çok dışlanan da gene tırcı. Yani bunu belediyedeki görüşmelerimde de gördüm.
Size bir yer gösteriliyor mu? Belediye tarafından veya?
Belediyeye ben bunu dile getirdim. Yer göstereceğiz. Şu anda mevcutta yerimiz yok dediler. Beni bir kooperatifin yerine yönlendirdiler. Dedim ki kooperatifin yerini siz mi temin ettiniz? Hayır. Orası onların. O zaman dedim siz beni nasıl gönderiyorsunuz? Ben oranın üyesi değilim. Yerde sizin değil. Adam beni niye soksun oraya? Siz yer gösterin, ben çekeyim aracımı. Ha, çektiğim zaman da aracımda herhangi bir şey çalındığı zaman, çünkü bunlar yaşanıyor. Bir tane beyin 8-10 bin liradan başlıyor en küçük. Güvenliğini koyarsınız dedim. Ulaşımını temin edersiniz. Ben gece geldiğimde aracımı oraya çekerim. Beni evime götürürsünüz nasıl götürüyorsanız. İstirahatimi ederim. Saatim dolunca yoluma çıkarım. Bunları sağlarsınız dedim. Bu cezayı yazarsınız. Ben o zaman kabul edeyim. Ha, ben cezayı yatırdım. Boşta duran dorseye de yazmışlar. Çekiciye de yazmışlar. Ayrı ayrı. İkisine de ayrı ceza yazmışlar. Ha, ben ikisini de ödedim. Dorseyi başka bir yere bırakmak zorunda kaldım şehir dışında. Mecburen dışarıda bırakamıyorum, ceza yazıyorlar. Mecburen de sitenin içinde. Tarlada duran dorseye bile ceza yazıyorlar. Polis de yazıyor, belediye de yazıyor.
2021'de aldığım aracım şu anda park halinde, ceza yediğim yerde hala durmaktadır. 2021 yılından beri bu seneye kadar hiç böyle bir şey yaşamamıştık. Yanlış hatırlamıyorsam 27 Ocak'tan bu tarafa şu anda 6 tane park cezası yazıldı bana. Bunu mahkemeye de bildirdim. Şu an mahkemeye verdik belgeleri. Düzenli olarak ceza yazıyorlar. 62. Ceza maddesini araştırdım. Karayolunda yük indirme, bindirme gibi açıklaması olan bir madde. Benim arabam şu anda karayolunda değil.
Sokak yolu gibi, hani karayolunun dışında bir yerde, gayet geniş, hiç kimseyi etkilemeyen, görüş alanı daraltmayan, yolu daraltmayan bir yerde şu anda park halinde. Herhangi bir kooperatife üye değilim, Taşiko'ya da üye değilim. Üye olmadığımız için zaten bizi oraya çektirmiyorlar. Şu andaki mevcut Taşiko garajına zaten Taşiko'nun üyelerine yetmiyor oradaki park alanı. Yetkililere sesleniyoruz. Bu konuda bize artık bir yardımcı olmalarını istiyoruz. İşte ağır araçlar burada park etsin gibi bir şey de yok Kastamonumuzda.
Araçlarımızı kamyon garajına çekmemiz isteniyor. Taşiko garajına. Taşiko'ya üye olmadığımız için oraya alınmıyoruz. Haricen böyle hani caddelere, sokaklara, boş alanlara çekmek zorunda kalıyoruz. Buna da bir sürü ceza yazılıyor belediye tarafından. Yani çok mağdur durumdayız biz. Yani buna bir çözüm ne yapmamız gerekiyor? Nasıl gidecek? Yani çok sıkıntılar yaşıyoruz.
Mehmet Akif Ersoy mahallesine çekiyorum. Kimseyle bir işi yok herhangi. Bugüne kadar başımıza böyle bir şey gelmedi. Bunun çözümünün yapılmasını, gereğin yapılmasını arz ediyorum.
Şimdiye kadar hiç park cezası yemiş miydiniz?
Ömrümde yemedim. Yani bu 2-3 aya kadar böyle bir şey başıma gelmedi benim. Zaten çalışamıyoruz, iş yok. Yani sıkıntıdayız. Herkes de biliyor bunu. Yani bu işe bir çözüm gelmesini istiyoruz.